Evet arkadaşlar, şimdi Bus Simulator videosundan sonra kedim Zilli'nin videosunu çekiyorum. Hadi başlayalım. Evet. Bu ilk kanalımın ilk videosunun kedisi. Bak bakayım arkadaşlara bak. Şu an az uykulu. Bazen pire bulabiliyoruz bunda. Yaklaş. Yaklaş. İstemiyor. Ya bak arkadaş. He. Benim elim şeymiş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu Bus Simulator videosundan sonra geliyor bu video. Kaç like, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videoda bunu söylemeyi unutmuşum. Bunu da söyleyeyim. Şimdi. Evet. Bu kanalımın ilk videosunda olan kedi Zilli. Şöyle şarkı söylüyordum. Zillim benim zillim merdivenden çıkar. Öyle şarkı söylüyordum işte. Bu arada söylemeden önce okullar başladı. Okullardan ne düşünüyorsunuz? Hemen kedime soralım. Okullardan ne düşünüyorsunuz? Yani okullar açıldı. Benim okulum yok. Abim gidip duruyor. Nedense. Bir sıkıntı var galiba. Neymiş bakayım bakayım. Bakayım ne sıkıntıymış. Neyse, bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Aa, dur.